adam kafayı yedi Arkadaşlar! Zotun paralama! Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bir videoda daha beraberiz. Bir şey demeyin buna bir şey demeyin. Size figürlerimi göstereyim mi? Oo, oğlum o ejder çok. Oğlum bana da ya. Bu şey değil mi? Burak o ejder senin. Bana yani. da o figürlerden ya. Biliyorum ama. Ananın. Hey. Hey hey hey. Pardon pardon kanka. 150 <laughs> <laughs> de olmasın omk. <laughs> kanadını kırdım, Ya ne koyayım Burak? Bu kaldı ne koyayım? Dur <laughs> şunu da kıralım. Abi kırdım ya. <laughs> Ama yarı, bu ne ya bu ne ya? <gülüyor> <gülüyor> ya o ne ya? Yo. <laughs> <laughs> Ama çok iyiydi. <gülüyor> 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 çok iyiydi ya. <gülüyor> <gülüyor> Ona bakarsın chat şimdi. O çok iyiydi. Maşallah, maşallah. Bana öyle bakma. Ben ee, baktım oğlum. Anlayacaklar. Mesela Twitch'te işte. en, en iyi kim? Elrey. ben Kemal Cüce. Bu ödüyor mu gömüyor mu? Belli belli burada bir vezir. O daha demin o da daha. Daha, yani... daha demin dedin <laughs> ya sen orada. Orkunmuş. Elven dediği andaki bakışmamız yalnız. Onları <laughs> ya. konuştuk oğlum. <laughs> Şu adamın adını anma. <laughs> şaka şaka buradan da. Tuzkan. <laughs> biz... Lan vur. Otoblok var. Vur vur. Aaa vur. Vur. Vur Ahmet. Vur. Vur. Gol. Ya ben de kalenin dibinde <laughs> bekliyorum ya. Koydular mı? Oğlum kaç tane jurox var? Ha! <laughs> ha! <laughs> Ben sikiyorum. <laughs> Nasıl canım çok koyayım. Ya, ben böyle videonun canım. Bana ben böyle bir Valla hey, hey, hey. <laughs> oğlum çıldırıyorum ya çıldırıyorum. Valla çıldırıyorum. Ananı çekeyim kulaklığı da aynısını yaptım yanlış. O rp mi yapıyor lan bu? <gülüyor> <gülüyor> Oyunculuk alın bizdekine. Ana çay please. Çünkü you Bu beraber Lipton çay temizliyoruz Hiç de güzel değil aslında ama En hızlı olacak çay Kesinlikle bu Gördüğünüz gibi Elim titremeye başladı çok korkuyorum kendimi Yakmaktan Vans geçtim Bu yemekleri tatmadan önce bile senin sayende Mutlu olmuştur ben sana öyle söyleyeyim Bu benim tüm türküm sentivist spikeri. Ha, gibarlaşıyor. Kameraya bakın. Kameraya bakın. Ay, bakıyoruz ne oldu? Çıplak gösteren gözlük mü o? Her <laughs> <Lüt> gözlü. nüt gözlü. <laughs> Sen ne izliyorsun abi ya? Allah Allah. Hangi video bu? Şikayet edeceğim bu videoyu artık ya. Bu kim lan? Ne yapıyorum lan? Ben sikimler aldım ya. Sen ne izliyorsun abi ya? Hangi video bu? Şikayet edeceğim bu videoyu artık ya. Ne oldu amınakoyim anlamadım ki. TikTok porter mi? 9 Aralık mı? Tamam. <laughs> Ama içeriden yapıyor, bir saniye. Devam etmek istiyorum. Sen beni Tamam, tamam iyi. <laughs> ya bu ne? Hey hey abi sakin Senin bak ananın... Abi yapma ya. Ama bir tık seni korkutuyor gibi birazdan Canliğin farklı ya gerçekten Nasıl diyeyim ben aslında kur, Kurgucuyum Kurgucuyum derken bu <laughs> Hayatım yalan Kurgu anlamında <gülüyor> var <gülüyor> <gülüyor> Bu ya arada Buraya kurgucunun... şimdi alacaklar burayı klip alacaklar Kesecekler Ya çok... sen söylesin alırlar seni <laughs> Sen söylesin alırlar seni Ben aslında kurgucuyum <laughs> Ya of ben aslında kurgucuyum Rüyamda sadece iki cümle söyleyeceğim. Ready Player One izlediniz mi? Orada sanal gerçeklik çok popülerdi ve insanlar Doğru. sürekli bir yerin içine giriyordu. İzledim Orada üç. başka bir dünyada yaşıyorlar ha. Öyle bir dünya vardı. Biz o dünyada takılıyorduk çoğunlukla. Ve Matrix ekip gibi bir takım portallarla dünyalar arası geçiş sağlıyorduk. Evet. Portal neydi rüyamda biliyor musun? <gülüyor> <gülüyor> Portal beyaz doğal iksiri. <laughs> ha o kadar. <laughs> Hani bir de diyorsunuz ki Twitch'te bir tek sizin mi kafanız iyi? <laughs> Anladın mı yani? Hani normal yok ki zaten. Kusura bakmayın. Sonra takdir kızıyor bana. <gülüyor> <gülüyor> zaten kendisine bir boks maçım var. Bir gelsin mi İstanbul'a bir. Bir alayım onu bir canım. <laughs> Yolunu Öldün mü babali? Öldüm babali o beni gerçekten vurdu adam ya. Bas kanka bastım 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 helal helal helal. Bende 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 sen de, ben de, sen de, ben de, sen de, sen de, ben de, ben de, sen de, bir daha ben de, sen de, ben de, bas, para koydu, baksana maviye, sen öyle kendini atıyorsun hemen ileriye. Ben basınca geliyor, kalıyor kardeşim. Ben ya. hadi ben de, ben de artık <laughs> ya. Selam. Zaten güzel bir round değil bu belli. Belli belli güzel bir round değil bu. bakalım ya. Sağ ol kanka. Biraz da şuraya. Bot abi harbiden her hafta lava düşüyor. Evet. <laughs> cam aynen, aynen. Cam açalım gerek kalmadı artık kanka. Gel fazlam var. <laughs> gel kanka bir gel bir gel bir gel bir. ne? şöyle al o zaman beni. Dur şöyle al şöyle al. Şöyle al bir de. Varonada siktik diye yaz ama tam. Geces burada kaldık. Açma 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 açma. Onlar da onlar da onu yap. Ya. <laughs> açma! Açma Allah kahretsin seni. Açma açma. <gülüyor> <gülüyor> Sanıyorum ki alt katta sıkıntı yok şu an. Şimdi Ay, gerçekten <laughs> alt katta sıkıntı. alt katta sıkıntı yok. Kim kanka duvardan mı vurdu? Ben duvardan vurduysam diyorum ki ben yanıldım kardeşim. Ben göt oldum diyeceğim ya. Ben diyeceğim ki ben kocaman bir götüm diyeceğim. Tamam bak. Bir dakika. Bir saniye. Bakayım da tam. Yani. o Sonuçta olabilir oyun. Evet. İşte herkes arkaya bir anime müziği açsın abi ben açamıyorum. Şov başlıyor abi. Görüş sağlıyorum. Görevin daha, daha bitmedi. Devam. devam ediyor. Sol devam ediyor. Reklam girdi araya. Gel. Bir gidelim. İyi ne yapıyorum ama ben? Oh, oh. Ayarlaydık ben kaçar. Ben, ben kaçar, EMS kaçar. <laughs> Az ciotta ne? Ya ekibe bak amına koyayım. Şive ekibi çok orda Dayı orada, kuzu orada. Bu nasıl bir ekip amına koyayım? Ya bu da doğru sıçtım. İkime doğru sıçtım <laughs> <laughs> ben gülüm yani konusu nereden? Sonunu, sonunu şimdi söyleyemem ama klibin hikayesini şöyle anlatayım. Ben küçükken babam sürekli göreve giderdi ve eskiden borda verildiğini sonra özel kuvvetlere falan geçti. Ee, böyle görevlere giderdi ve 2 3 ay gelmezdi. Ben de tedirgin olurdum, korkardım. Yani başına bir şey gelecek diye yani küçüktüm ama bir yerde hissediyordum yani bir gün tekrardan göreve gidecekti işte ben de çocukken ona sormuştum demiştim ki niye gidiyorsun demiştim gitme demiştim ee, bana şey demişti ben çok etkilenmiştim sen ve e, senin gibi kardeşlerin bu vatanda huzurla yaşayabilsin diye ben gidiyorum demişti yani ooo sevim baba